Antalya'da pikniğe giden aile dönüş yolunda trafik kazası geçirdi. Kazada 3 kişi yaralandı. Kaza saat 17 sıralarında Konyaaltı ilçesi Aşağı Karaman Mahallesi 3201. sokakta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre piknik yapmak için Kapuz Kanyonu'na giden Serkan İ ve ailesi bir süre vakit geçirdikten sonra dönüş yoluna geçti. Serkan İ'nın kullandığı 07 YJB 98 plakalı araç karşı yönden gelen Mehmet A idaresindeki 01 V 7365 plakalı araçla çarpıştı. Yoldan geçen diğer sürücülerin 112 acil çağrı merkezine bildirmesi üzerine olay yerine sağlık, itfaiye ve jandarma ekipleri sevk edildi. Antalya Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı'na bağlı kurtarma ekibi yaralıları araçtan çıkararak herhangi bir olumsuzluğa karşı araçlarda gerekli önlemi aldı. Hurdaya dönen araçlarda bulunan Serkan I, Turaniye I ve Ahmet A sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından ambulanslarla hastaneye kaldırıldı. Jandarma ekipleri kazayla ilgili inceleme başlattı.